Klitoris cerrahisi özellikle labioplastilerin uygulanmaya başlandığı son on yılda daha fazla gündeme geldi. Neden diyeceksiniz? Çünkü klitoris eğer labioplasti yapıldıktan sonra düzeltilmeden bırakılırsa tabiri caizse orada pipi gibi gözükecektir. Eskiden yapılan ameliyatlarda sadece labioplasti işlemleri yapıldığı için klitoris kocaman ortada kalıyordu ve kadın ilerleyen yıllarda tekrar ameliyat ihtiyacı duyuyordu. Bu nedenle artık biz labioplasti tek başına uygulamıyoruz. Bunu yaparken çünkü o bölgeyi kozmetik olarak düzeltmeye çalıştığımız için aynı zamanda klitorisi de küçültme işlemlerini yapıyoruz. Bazen klitorisin üst kısmındaki deri katlantısı fazla fazlaysa, yoğunsa bu durumda kadın ilişkiden de zevk alamayacaktır. Yine bu nedenle de labiyalar düzgünse mesela labioplasti işlemi yapılmadan klitorisin üst kısmındaki fazla deri çıkartılarak kadının cinsel ilişkiden daha fazla haz alması da sağlanabilir. Klitoris düzeltme ameliyatlarının sonrasındaki bakım tıpkı labioplasti işlemlerinde olduğu gibidir. Birkaç gün içerisinde hasta kolaylıkla toparlanabilir, günlük rutin aktivitelerine dönebilir. Dikiş aldırma gibi bir şey söz konusu olmaz. Kendiliğinden eriyen küçük dikişler kullanılır. E, ideal olarak anestezi altında yapılması hasta açısından daha konforlu olacaktır. Ameliyat sonrası süreçte de birkaç gün basit ağrı kesici ve antibiyotik kullanması da yeterlidir.